Herkese merhabalar. Bizim mahalleye hoş geldiniz.
Bu bölümde Çekmeköy esnafını geziyoruz.
İstanbul'un farklı mahallelerinde, farklı semtlerinde çekimlerimize devam ediyoruz. Bu hafta da Çekmeköy'e geldik. Çekmeköy aslında bizim de biraz yabancısı olduğumuz bir yer.
Bayağı yabancısıyız aslında.
Evet, yani çok fazla yolumuzun düşmediği, sadece böyle çevresinden geçtiğimiz. Ben en son Çekmeköy'e herhalde üç sene önce falan gelmiştim. Bir arkadaşlarım burada oturuyor.
Yok ya, sonrasında geldik. Şile'ye giderken Çekmeköy'den geçiyoruz ya.
Tamam, ona geldik mi diyoruz?
Şile rehberi yaptık yani, geçtik yani. Oradan geçtik.
<laughs> Yanından geçtik diyelim yani.
Evet, aynen.
<laughs> Şimdi buraya gelince bir böyle yeşili çok güzel.
Evet.
Mesela şu an bulunduğumuz alan bizi aşırı derecede mutlu etti. Bir açılış için güzel bir alan arıyorduk. Ama böyle bir aralara gelince de yine böyle binalar, işte e, klasik bir İstanbul silüeti aslında. Ama şu konumda bulunmaktan dolayı ben çok mutluyum. Her zaman olduğu gibi bu bölümde de farklı esnaflarımız olacak. Semtine değer katan esnafların hikayelerini size anlatacağız. Ürünler nereden geliyor, nasıl servis ediyorlar ve haliyle de ürünlerin biz de tadına bakacağız diye düşünüyorum.
Tabii ki. Tabii ki. Çekmeköy deyince aslında yeni bir yerleşim akla geliyor. Dolayısıyla esnaf da birazcık daha yeni.
Doğru.
Ama e, gördüğüm kadarıyla dışarıdan baktığın zaman böyle ilk etapta Türkiye'de meşhur olan birçok işletme buraya şube açmaya başlamış. Ben e, az önce bir A V M'nin yanından geçtik.
Hı hı.
Orada çok fazla gördüm. E, yeni nesil çok fazla işletme var. Ama şimdi tabii kasap, manav, fırın bu tarzda işletmeler açıldığı zaman genellikle yeni nesil oluyor. Çoğu birazcık daha modernize etmiş. Eski işletme bulmak zor. E, bu birazcık da yerleşim yeri olarak da yeni olmasına kaynaklı aslında.
Doğru.
Ama yine de bugün gideceğimiz işletmeler özel işletmeler. Yemeksepeti mahalle uygulamasında bulabileceksiniz onları. Eğer Çekmeköy'de oturuyorsanız siparişlerinizi oradan verebileceksiniz.
Şu parmağına ne oldu senin?
Parmağım iş kazası. Yani ben karar verdim. Bir daha artık evde bir şey hazırlamayacağım. Yemek sepetinden <laughs> söyleyeceğim. Çünkü yani bir şey doğrarken ufak bir kaza oldu. Ama ufak.
Geçmiş olsun kardeşim.
Allah'tan hani bir sıkıntımız yok.
Sağlam değil mi parmak duruyor?
Sağlam. Bir, bir haftalık böyle sargıda kalması lazım.
Tamam. Tamam, tamam. Onda, onda sıkıntı yok. <laughs> O zaman istersen yavaştan açılışımızı yapalım.
Tamam.
Biz sizi ardından Çekmeköy esnafıyla tanıştıralım ve Çekmeköy lezzetleriyle tanıştıralım. Sen mi yapacaksın, ben mi yapayım?
Buyurun Oğuz Bey.
Ben yapıyorum. O zaman videomuz başlıyor. Video başlarken bir beğen tuşuna basarsanız biz çok mutlu oluruz. Eğer Yemek Sepeti'nin YouTube kanalı abone değilseniz de abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bizim mahalle Çekmeköy başlıyor.
Çekmeköy sınırları içerisindeyiz. Taşdelen Mahallesi'ne geldik. İlk durağımız dört Mevsim Ana. Yanımızda Ahmet Bey var. Selamlar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
İyi, sizi gördük, daha mutlu olduk.
Sağ olun, eksik olmayın.
Hoş geldiniz tekrardan.
Ee, biz şimdi çekim öncesinde biraz Ahmet Bey'le muhabbet ettik. Pazarcılıktan buralara gelinmiş. Bize bir hikayeyi özetler misiniz?
Doğrudur. Şöyle, e, bizim aile geçmişimiz pazarcılıktan geliyor. Yani aile geniş olarak yani.
Hı hı.
Biz pazarcılıktan ilk olarak nasıl müşteriye hitap edilir, nasıl mal dizilir bunları öğrene öğrene artık Çekmeköy'ün en güzel, en iyi yerinde güzel bir manav açtık.
Kaç senedir pazarcılık var aslında sizde?
E, şöyle pazarcılıkla birlikte yirmi beş sene vardır yani.
Ama burası daha yeni galiba.
Burası daha yeni iki bin yirmi bir o pandeminin zor, zor şartlarında kurduk burayı. Bismillah dedik. Yani şöyle rahat güzel gidiyoruz yani.
Hayırlı olsun.
Şahane, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi içeriye girdiğimizde hani çok alışık olduğumuz sebze meyveler de var.
Hı hı.
Alışık olmadığımız sebze meyveler de var.
Yani şöyle bizim fikrimiz, idealimiz olmayanı burada bulundurmak yani. İstanbul'da çok bulamayacağınız ürünler bizde var yani. Hamile hanımlar için de istediğiniz bütün ürünleri bulunduruyoruz.
Burası yirmi dört saat mi açık?
Burası gece on iki bir arasına kadar, e, çalışıyor.
Açık kalıyor.
Ha ha.
Vay, güzel.
Gayet iyi bir saat aslında.
Evet, yani şimdi tabii ki hamile olanların canı bir şey çektiği zaman gelip alması için her şey var hakikaten.
<laughs>
Yani çok enteresan ürünler var. Mesela ejder meyvesi görüyorum, mango görüyorum ama farklı farklı çeşitler. Normalde
Ha, bu arada ejder meyvesinin iki farklı çeşidi var.
İki, iki çeşit, evet, evet. Bir beyaz ejder, bir de kırmızı ejder olarak, hmm. genel olarak yani.
biz genelde kırmızıyı biliyoruz.
Tabii siz olarak, e, kırmızıyı biliyorsunuz ama bizde beyaz olanı da var. Dışı sarı olduğu için daha çok sarı ejder diyoruz biz ona.
Şahane gözüküyor. Yemeksepeti mahalleyle nasıl tanıştınız?
Şöyle bir şey, biz iki bin yirmi bir yılında kurulduk. Yemeksepeti Mahalle'ye başvurduk. Yani açıldığımızdan bir hafta on gün sonra kendileri geldiler. Dükkanımızı gezdiler. Bizimle işte birkaç soru, muhabbet. Ondan sonra beğendiler. İki yıldan beri, iki buçuk yıldan beri Yemeksepeti Mahalle ile çalışıyoruz ve çok da memnunuz yani.
Çok güzel. Peki mahalleli en çok hangi ürünleri sipariş veriyor burada?
Ee, mahalleli daha çok, e, domates, mevsimine göre mesela portakal, nar, konserve tarzı ürünlerimiz var.
Hı hı.
Onlar mesela, e, revaçta, onlar gidiyor.
Orada salçaları görüyorum. Onlar galiba Antakya bölgesi, Hatay bölgesinden gelen ürünler de var.
Evet, e, deprem bölgesinden geliyorlar. Hem o bölgeye bir kay-, katkımız olsun, bir yardımımız olsun. Hem de oranın kalitesini buradaki insanlara sunmak açısından, e, oradan ürün getiriyoruz yani.
Çok güzel.
Şahane. O zaman var mı başka sorun?
Ee, biz alışveriş yapalım gelmişken.
Tabii.
Yapacağız tabii tabii. Biz bir ufak bir alışveriş yapalım.
Tabii.
Ben bir avokadoya gözüm takıldı. Hem olgunlaşmamışı var hem de olgunlaşmışı var.
Avokado şöyle Alanya'dan geliyor.
Haha.
Yerli, e, gramajı yüksek, yağ oranı çok dengeleyici e, ve kalite olarak da üst düzey bir kalite yani.
Hı hı. Onu olgunlaştırıyorsunuz ama galiba siz.
Şöyle bir şey, biz hem olgunlaştırıyoruz hem de aldığımız bizim e, çalıştığımız haldeki yüksek yani satış yapan ürünleri alıyoruz.
Hı hı.
Yani iyi tercih edilen ürünler alıyoruz. Hem olgunlaşmış olarak alıyoruz hem de oradan olgunlaşmış olarak onlar yaptıkları zaman alıyoruz.
Çok güzel.
Şahane. O zaman biz ufaktan alışverişimizi yapalım ve Çekmeköy'deki turumuza devam edelim.
Çekmeköy'deki keşfimiz devam ediyor. Şu an Çerez Atölyesi'ne geldik. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyi sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Bize birazcık buranın hikayesini anlatır mısınız?
Ee, şöyle, biz e, bir aile şirketiyiz. Abimle beraber aslında çalışıyoruz. Bizim e, atalarımız, babam e, kuru gıdacı, kuru meyve işiyle uğraşıyor. Kayısı, incir, hurma işiyle uğraşıyorlar. E, dayımız kuru yemişçi. Biz beş yıl önce İstanbul'a geldik. Burada e, üniversite niyetiyle geldik. Ailemiz, e, abim, ben üniversite okuma niyetiyle başladık. Daha sonrasında burada bir iş yapalım, nasıl devam edelim, kuru yemişçilik yapalım diye düşündük. üç yıldır burayı işletiyoruz. üç yıl önce çerez atölyesini açtık. üç yıldır da güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Aslen nerelisiniz?
Aslen Malatyalıyız. Malatya'da e, kuru gıda işletmemiz var kayısı üzerine. E, orada babalarımız, amcalarımız orada e, kayısıcılıkla uğraşıyorlar. Dayım Malatya'da kuru yemişçi. O kuru yemiş işiyle uğraşıyor. Bizim de aslında kuru gıdadan kuru yemişçiliğe böyle bir geçiş serüvenimiz oldu.
Çünkü genelde kuru yemişçiler, özellikle İstanbul'daki kuru yemişçilerin hemen hemen hepsi Çankırılı oluyor. Biz içeri ilk girdiğimizde memleket nere diye sorduk. <laughs> Arkadaş dedi ki biz Malatyalıyız.
Evet.
Şimdi içeriye girdiğimizde çok fazla ürün gözümüze çarpıyor ve hani kalite olarak da böyle üst seviye gördüğüm kadarıyla. Ürünleri nasıl tercih ediyorsunuz, nereden tercih ediyorsunuz, nereden geliyorlar onu bir özetler misin?
Evet, öncelikle ürünlerimizde tek önceliğimiz herhalde kalite olarak düşünüyorum. Müşterilere taze ürün vermek olarak düşünüyorum. Çünkü kuru yemişte süreklilik tazelikle öngörülür.
Hı hı.
Bir kuru yemişte bir alışveriş taze olmadığı zaman tekrardan alışverişin devamı zaten söz konusu olmaz.
Doğru.
Ee, biz O yüzden ilk önceliğimiz taze ürün vermek. Taze ürün verebilmek için de hem ürünün takibini önemli yapmak gerekiyor, hem ürünü yerinden almak gerekiyor. Biz özellikle Türkiye'nin her tarafıyla çalışmaya çalışıyoruz. Yani e, her tarafından ürün getirmeye çalışıyoruz. E, Antep'ten baharatlarımız geliyor, e, Çorum'dan leblebimiz gelir, Malatya'dan kayısımız, Aydın'dan incirimiz, hemen hemen Türkiye'nin her tarafından ürünlerimiz geliyor. O şekilde ürünlerimizi taze tutmaya çalışıyoruz diyelim.
Çok güzel. Dışarıda iki tane makine gördüm. Hem kuruyemiş kavurmak için hem de e, tahin özellikle çekiyorsunuz. Onu nasıl yapıyorsunuz? Özetler misiniz biraz?
Kavurma makinamızda da özellikle Osmaniye'den gelen yerli fıstığımız, Kayseri'den gelen Dakota çekirdeğimizi burada taze taze müşterilerimize kavurarak servis ediyoruz.
Yemeksepeti Mahalle ile nasıl tanıştınız?
Yemeksepeti Mahalle ilk etapta açtığımız zaman üç yıl önce esnaflardan duyuyorduk Yemeksepeti Mahalleyi. Hani işte bizim kuryemiz yok şu anda. Kurye sistemini nasıl çözüyorsunuz diye sorular geliyordu. Yemeksepeti Mahalle ile o zaman esnaflardan duyarak tanıştık.
Hı hı.
Daha sonrasında e, sanıyorum saha görevlileriniz gelerek bizimle tanıştılar. E, Yemeksepeti Mahalle ile çalışmak ister misiniz gibisinden. Biz de o şekilde Yemeksepeti Mahalle ile ilk tanışma serüvenimiz bu şekilde oldu.
Peki mahalleli en çok hangi ürünleri sipariş veriyor?
Özellikle karışık kuruyemiş ve kuru meyve ürünleri bize çok sipariş geliyor Yemeksepeti Mahalle üzerinden. Karışık kuru yemişi akşamları e, film esnasında, maç esnasında, <laughs> evet
Televizyon karşısında.
Çekirdek de geliyordur tabii.
televizyonda çekirdek, karışık kuruyemiş ve kuru meyveler özellikle Yemeksepeti Mahalle'de çok sipariş ediliyor.
Ağzınıza sağlık. Ama yani kapanış yapmadan önce ben şu arkamızda bir döner var. O sizin bir dönerinizi bir anlatır mısınız?
Spesiyel döner.
Çünkü ardından bir tadına bakmak istiyoruz. Genelde Malatya tarafında böyle kayısından yapılır. Siz nar mı var onda?
Evet, Malatya'da özellikle kayısı dönerleri yan yana dizilir, e, bildiğimiz yaprak döner şeklinde döner bıçağıyla kesilip servis ediliyor.
Hı hı.
Hindistan ceviziyle de tatlandırıyoruz.
Hı hı.
Biraz daha tadımı daha yumuşatıyor ve hafif oluyor. İstanbul'da narlı çok tercih ediliyor. Narlı spesiyel döneri burada biz çok hızlı satıyoruz. Sirkülasyon çok hızlı e, ve burada çok tercih ediliyor.
Hı hı. Şimdi onu bizi izleyenlere onu nasıl anlatırız?
Farklı bir tadımı vardır.
Yani o bir cezerye diyebilir miyiz mesela?
Aslında şu şekilde e, tam cezerye demek de doğru olmaz ancak e, normal kavurma e, şey e, lokum kavurma şeklinde kavruluyor.
Hı hı.
İçerisinde Antep fıstığı, badem, ceviz, kaju özel spesiyeller oluyor ve tadımı da gerçekten muazzamdır.
Gerçek bir döner kadar kalorili o zaman.
Evet, kesinlikle <laughs> kalorisi konusunda.
<laughs> Peki. Biz ondan tadına bakalım.
<laughs>
Ee, birazcık da alışveriş yapalım.
Olur.
Ardından sıradaki durağımızda tekrardan görüşürüz.
Günün son durağındayız. Çekmeköy'ün en işlek caddelerinden birindeyiz. Şahin Bey Caddesi üzerindeki Taş Kasap'a geldik. Yanımızda da Bekir Bey var. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Oldukça büyük bir dükkan. Sohbet öncesinde de biraz konuştuk. Ee, İstanbul'un farklı semtlerinde de şubeleriniz var.
Evet.
Bize bir taş kasabı ve kendi hikayenizi anlatır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle müşerref olduk, şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bizim sekiz tane şubemiz var. Ee, iki tanesi Lüleburgaz'da, Trakya bölgesinde. beş tanesi Avrupa Yakası bölgesinde, bir tanesi de Anadolu Yakası ilk şubesi olan Çekmeköy şubesindeyiz şu anda. Taş Kasap, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle beraber kurulan bir kasap dükkanıdır. Kuruluş bin dört yüz elli üç, yani İstanbul fethettikten sonra kurulmuş bir, e, kasaptır. Şu anki Yusufpaşa, yani Fatih'teki Yusufpaşa ilçesinin, e, semtinin adını aldığı semttir. Hatta Google haritalara girerseniz halen orada Taş Kasap yazar.
Hı hı.
O günden bugüne gelmiş, iki bin on iki yılında da bizim yönetimimizle tanışmış bir kasap dükkanı burası.
Siz o zaman markayı kendi bünyenize katmış oldunuz.
Evet, iki bin on iki yılında da biz, e, teslim aldık.
bin dört yüz elli üçü doğru anladım değil mi?
Evet, İstanbul'un en eski kasaplarından biri o zaman.
Evet. İstanbul'u. Belki de dünyanın.
Marka olarak.
<laughs>
Evet.
Bayağı şaşırdım ben şu anda. <laughs> İlginç yani bayağı. Vay be. Ürünler nereden geliyor? Nasıl temin ediyorsunuz?
Bizim ürünlerimiz Antep, Uşak, Konya, kuzularımız Balıkesir bölgesinden geliyor.
Hı hı.
Piliç grubunda da farklı, e, marka firmalarla çalışmayı tercih ediyoruz.
Yemeksepeti Mahalleyle nasıl tanıştınız?
Yemeksepeti Mahalle'ye biz başvurduk. Portal üzerinden başvurduk.
Hı hı.
Kendileri geldiler arkadaşlar, sağ olsunlar çok ilgilendiler. Yemeksepeti Mahalle ile serüvenimiz öyle başladı.
Aşağı yukarı ne kadardır çalışıyorsunuz?
Yaklaşık bir, bir buçuk yıl oldu.
Peki mahalleli Yemeksepeti mahalleden en çok hangi ürünleri tercih ediyor?
Yemeksepeti Mahalle, e, çevremizdeki misafirlerimiz daha çok dana kuşbaşı, dana kıyma, piliç grubunda piliç bonfile, piliç but ve bizim en güzide ürünümüz dana dönerimizi tercih ediyorlar.
Paketli ürün görüyorum orada çok fazla.
Evet.
Yani paketli derken siz hazırlamışsınız. Sizin marka altınızda paketli bir sürü ürün var. Kendi yaptığınız ürünlerde neler var mesela?
Sırasıyla sucuğumuz var, kavurmamız var, pastırmamız var, dönerimiz var, salamımız ve sosisimiz var.
O ürünler buranın haricinde marketlerde de var yanlış bilmiyorsam.
Evet, e, birçok süpermarkette de mevcut.
Şahane. O zaman biz de bir ufaktan bir alışverişimizi yapalım.
Tamam.
Tabii.
Ardından kapanış için tekrardan karşınızda olalım ama öncesinde Bekir Bey'e bir teşekkürümüzü sunalım. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Siparişlerimiz hazırlanıyor. Biz de sizlerin karşısına kapanış yapmak için geldik. Bugün Çekmeköy'deydik. Çekmeköy'ün farklı mahallelerinde birbirinden lezzetli ürünlerin hem tadına baktık. Gerçi kasapta şu an bir ürün tadamıyoruz ama <laughs> onları artık evimizde yapacağız. Sizlere farklı esnafları göstermiş, hikayeleri anlatmış olduk. Güne manavla başladık. Ardından kuruyemişçi ve gördüğünüz gibi son durakta kasaptaydık. Bizden bugünlük bu kadar diyelim.
Evet.
Önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki videolarda farklı semtlerde, farklı şehirlerde tekrardan görüşmek üzere diyelim. Videoyu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Eğer Yemek Sepeti'nin YouTube kanalına da abone değilseniz abone olmanız bizleri çok mutlu eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.